W W. <laughs> I mean, who you figure that is, you know? Woodrow Wilson? Willy Wonka?
Say my name.
Walter White?
You got me. Heisenberg. You're goddamn right.
Merhaba değerli dinleyiciler. Benim adım Çınar Çağlar. Başlamadan önce geçen hafta size bir bölüm ulaştıramadığımız için küçük bir özür dilemek isterim. Ramazan bayramı nedeniyle bir bölüm çekemedik. Bölüm demişken bugünün konusuna giriş yapayım. Nasıl iyi bir pilot bölümü yazılır ve çekilir? Bir pilot bölümü yazmak, çektiğiniz dizinin veya çekeceğiniz dizinin izleyiciyle ilk tanıştığı noktadır. Bu yüzden de çok önemlidir. Eğer siz iyi bir pilot bölümü çekerseniz, izleyiciler sezonlarca ve bölümlerce sizi izleyebilir. Ama kötü bir pilot bölümü çekin ve ikinci bölümünüz bile belki hiç yayınlanmaz. O yüzden ben size bu bölümde nasıl iyi bir pilot bölümü çekebileceğinizi anlatacağım. Anlatırken de belki en iyi yapılmış pilot bölümü olan Breaking Bad'in pilot bölümünü örnek almak istiyorum. En iyi pilot bölümleri ve genel olarak çoğu pilot bölümü ve bir sürü film dizinin normal bölümü anlatılan hikayede birbirine bağlı olaylar ile ilerliyor. Bu da iyi bir hikayenin anlatımı için anahtar kelime, akıcılık. Bu şu, şu oldu, bu oldu diyemeyiz. Aksine bu olduğu için şu oldu ama şu olduğu için bu oldu dememiz gerekiyor. O amayı da içinde gelecekte çok kullanacağız. Biz eğer bunu iyi bir şekilde bağdaştırabilirsek çok iyi, çok akıcı ve çok ilgi çekici bir hikaye oluşturabilir, bir bölüm çekebiliriz. Bu sistemde bölümler üç tane olaya bölünür. Birinci, ikinci ve üçüncü olay. Bu olayların içinde için bağlayıcıları olması gerekiyor çok. Storyboard'u hazırlarken de bunları kullanabilirsiniz. Sizin için çok yardımcı olabilir. Örnek olarak minik bir senaryo uydurayım. Mesela Çınar uyuyakaldığı için otobüsü kaçırdı. Evden çıktı, koştu, koştu, koştu. Hala stüdyoda. Çınar yanına anahtarı almadığı için geri dönünce kapıda kaldı. O için bağlacı çok önemli. Ama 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 her hikayenin ve bizim pilot bölümümüzün bir açılış tanıtım bölümüne ihtiyacı var. Bu da birinci çey- çeyrek olmuyor ama birinci bölümümüz. Üçe böldüğümüzü hatırlıyoruz ya. Özellikle pilot bölümümüzün buna ihtiyacı var. Bu bölümde insanlara kaç bölümlük, kaç sezonluk dizinizi tanıtıyorsunuz. Örnek alacağımız Breaking Bad'in pilot bölümünün girişinde bakarsak şunu görebiliriz. Her iki işin de ezilip zorbalanıyor. Öğretmenlik yaparken de zorbalanıyor. Eve daha çok para girsin diye araba temizlerken de zorlanıyor. Zorbalanıyor, eziliyor. Ev hayatında da pek bir fark yok. Hep görmezden geliniyor ona. Küçük düşürülüyor. Ama şimdi anahtar kelimemizi kullanma vakti geldi.
Bağlantı önemi önemli olduğunu anlatıyorum. Şimdi de amayı eklemek istiyorum. Bizim bu amamız e, küçük küçük şeyleri için için bağlamak yerine hikayenin o üçe bölmüştük ya, bir olay oluyor. Walter White işinde eziliyor ama Walter'ın kanser olduğunu öğrenmesi bu bizim kışkırtıcı, tetikçi, tetikleyici olayımız oluyor. Bu da çok büyük bir ama. Hikayeyi değiştiriyor, ters çeviriyor. İsminden anladığımız gibi hikayenin hızlanmasını, ilerlemesini tetikliyor. Bu Walter'ın hayatını değiştiriyor ve o öldüğünde ailesi fakir kalmasını istemediği için için uyuşturucu satmaya başlıyor. Devam etmeden bunu yapmayın. Satımı da alımı da çok yanlış bir şey. O ama satmayı bilmiyor. Satmayı bilmediği için Jesse Pinkman ile çalışmaya başlıyor. Şimdi de o başta üç para parçaya böldüğümüz pilotumuzun ikinci bölümüne geldik. İşte burada da climax noktasındayız. O ikinci bölümün sonu, üçüncü bölümün başı bizim climax noktamız. O yüzden de şimdi siz kendi pilot bölümünüzde bir aksiyon sahnesi istiyorsanız buraya eklemek en iyi seçeneğiniz. Walter da bu bölümde alıcılarıyla bir problem yaşıyor. Alıcılarından biri onu başkasıyla karıştırıyor ve karıştırdığı için Walter'a silah çekiyor. Walter panik. Burada üçüncü ve sonuncu bölümümüze geçiyoruz. Burada özellikle bu bölümün sonunda izleyicilere ilerideki bölümleri, bölümlerde cevaplanacak soruları sormamız gerekiyor. Hikayeleri başlatmamız gerekiyor. Walter White'ın bir yeni hayatı başladı. Artık yasa dışı işlere başlıyor. Bu hayatı başladı ama ne olacak diye sormamız gerekiyor. Walter üçüncü bölümün başında onu tehdit eden adamları öldürüyor. Öldürmek için de bir gaz yapıyor içi karavanında kimya bilgisiyle ve o içerideki iki kişi boğuluyor. Ama e, boğduğu kişilerinden birinden elinde sigara var. Dışarıda bir çalı çırpıya düşüyor. Yangın başlıyor. Yangın başladığı için panik yapıyor. Kaçıyor. Panik yaptığı için kaza yapıyor. Kaza yaptığı için kaçacak bir yolu kalmıyor. Çölün ortasında. Ben tüm bölüm için ama ve için diye diye devam edebilirim. Burada sırf size e, olayları birbirine bağlayabilmeniz için göstermeye çalışıyorum. Ama ve içinin nasıl kullanıldığını. Böyle olayları bağlamak izleyicinin ilgisini kaybetmeyeceğinizi ve iyi bir bölüm çekmiş olduğunuzu gösteriyor. Bunu kullanmak da çok zor değil. Şimdi siz de birkaç tane uydurabilirsiniz kendinizle veya tanıdıklarınızla ilgili. Yapa yapa gelişiyorsunuz. Yine bir bölümümüzün sonuna geldik değerli dinleyiciler. Umarım bu bölümü beğendiyseniz bir akrabanızla, arkadaşınızla veya sokakta bulduğunuz rastgele bir kişiyle bir kez daha dinleyebilirsiniz.
In this country, you gotta make the money first.
Haftaya görüşmek üzere.
Then when you get the money, you get the power.
Then when you get the power, then you get the woman.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in the smoke, gun smoke, gun smoke.
Being a gangster was better than being president of the United States.
Motherfucker, say your prayers.
If we wanted something, we just took it. If anyone complained twice, they got so bad, believe me, they never complained again.
Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back.
Fuck you.
Japper if she act.
Either you're somebody or you're nobody.
I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha? I'm out like the vapors.
You motherfucker! I almost had him! I almost had him! You stuttering prick here! Now fuck off.
You see what happened here?